Arkadaşlar selam. Bugün Caldera'da 3x Milano oynuyoruz. Bildiğiniz gibi 3x Milano Verdansk zamanında çok sevilen bir meta olmuştu. Caldera'da da denemek istedim. Yakın mesafeler için ne yapacağız diye düşünebilirsiniz. Caldera map'inde pek yakın mesafeler çatışma olmadığı için idare edebiliriz. Yakın çatışmalarda da çok zor durumda kalınırsa 3x Milano ile hipfire deneyebilirsiniz. Milano'nun yanında kar98 Sniper tercih ettim. Kar98 bildiğiniz gibi hala çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğeni ve abone benim için gerçekten çok önemli. Beğeni ne kadar çok olursa o kadar fazla insana ulaşabiliyorum. Bu yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada Twitch yayınlarıma ve Discord adresime de her zaman beklerim. Linkler açıklamada mevcut. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Sen biraz erken mi atladın? Bana mı öyle geliyor?
Tam dikine atladım. Dönüş yaptım. Sanırım gelen oldu mu bilmiyorum.
Bir tane uçuyor galiba. Aa, adam kayboldu havada.
Ha, çok iyi para çıktı.
Oo abi çabuk gel. Oo. Bir tane daha onun var.
Sağda geliyor bu.
Daha var. Daha var. Arkamız, arkamız geldiğimiz yer.
Bekliyor.
Çadırın üstünden sıkıyordu ama.
Ses alıyorum inceden ama. Evet, üstünde, çadırın üstünde.
Ah, bir canı kaldı abi. Aşağı atladı. Soldan geliyor bir tane de. Orada bir yerde, orada bir yerde. Bir tane şurada çatıda var.
Abi bakaydım keşke geçerken. Ya abi load attı ya. Allah'ım yarabbim.
Bir loadout deneyelim.
Deneyelim mi? Hadi deneyelim abi.
Hmm.
Oh my god, stop, bro, I'm stuck. Can you help me?
Adam geçiyor karşıdan.
Sana bakıyorlar. Biri down.
Sana mı geldi?
Evet. Ben de. <laughs> Helalim var.
Bir de bizim yüzümüz gülsün be.
Şunu attım buraya.
Ben fullüm ya.
Ben de fullmüşüm. Keşke atmasaydım. Ben kamyonu alıyorum, sen arabayı al.
Hadi.
Önümüzde adamlar. Önümüzde adamlar. Duvarın arkasında.
Burada.
Lan adamı öldüremedim. Abi duvarın arkasında, bana yardım etmen lazım.
Geliyor.
Biri daha. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan siz manyaklar?
O ne lan?
<laughs> Ay ay. Allah'ın manyakları sizi.
Garibanın yüzü gülür mü gülür lan.
Sen ona devam et. Ben jipi alayım. İki araba gezelim bence. Ya da sen buna devam et. Ben kamyonu alayım.
Niye kırıldı o?
Bir yerden atıyor bana. Kule. Önümdeki kule abi. Uçta bak.
I won't forget this.
Helal. Var mı devamı? Acaba?
Yok, öldü.
Onun arkadaşı burada bir yerdedir. Evet evet. Benim altımda galiba. Benim altımda. Ha gördüm şurada.
Nerede bu adam ya?
Tamam bitti abi, bitti. Kamyon kaldı, arabaya koşalım. Görüyor musun o tipleri? Her binada, her kulede bir tane var, her kulede, her bir şeyde, binada.
Bu sefer olmadı. Ha, adam indi şuraya.
Nereye?
İlerisine.
Okey.
Her yerde adam var.
O yeni inen adamı kafaya atıyorum.
Buraya bir yere indi ama.
Burada burada, önümüzde önümüzde önümüzde. Daha ne oldu bir tanesi.
Görmüyorum.
Daha devam vardır. Nerede?
Arkamdan attı ama.
Üst katta mı acaba? Üst katta yok.
Arkamdan attı ya. Evde muhtemelen.
Ah bir tane var abi şurada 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 şurada. Ona başkası attı. Atladım aşağı. Tekrar düştüm. Geleceğim hemen. Geleceğim hemen. Hemen geleceğim. Şu an kaldırabilirsin. Ah onu bitireydin iyiydi aslında. Biz ikilerin önüne çıkalım mı hemen? Atalım kafayı istiyorsan burada.
Nasıl atacağız?
Onlar büyük ihtimal şunun arkasında bir yerde yatıyor. Ha gördüm bir tanesini. Lan oyun! Ya oyun! Ya Allah'ım. Abi bu oyun beni çıldırtır. Vallahi çıldırtır. Bir tane snipe atıyor, dikkat et.
Adamı tam vuracağım, beni şeyden attı. Olduğum yerden attı ya. Ha şuradalar o bir tanesi. Abi niye atamıyorum ya? Neden neden? Life katılmıyor ya bu oyunda.
Marking a rally. Forget that.
Bir takım şurada bak, mavide.
Marking a rally.
Sağa bakıyorum.
Aa şurada da var.
<clears throat> Pardon.
Sighted infantry target.
Şunun üstüne gelemeyiz değil mi?
Bir tanesi daha. Çektim onu. Bir tane daha var şurada mavide.
Confirming kill. Found us a spot.
Yerimiz güzel.
Hadi be abi, neredesiniz ya? Sağlı oynayalım mı direkt? Aşağıdaki eve dikkat et.
Tam gördüm. Gördüm.
Ha gördüm bir tanesini, evet.
İki kişi.
Found us a spot.
Şuradalar. Abi geçiyor geçiyor geçiyor.
Sighted infantry target. Frag out.
Armor kırıldı. Bitti, öldü öldü o, öldü o. Tek kaldı.
Görmüyorum diğeri.
Aa bende bende bende.
Bekliyorum.
Sonunda be.
Sıkmadım. Bomba attım ona. <laughs>
<laughs>
Dedim sen düşürse de o bombayı ölürdü zaten.
Ay, yine satıyordun yani beni. <laughs>
Yok bomba. Alırsın ya. Evet.
Şaka yapıyorum şaka.
O adam çıkış yok orada. İki tane Semtex attım dibine.
Abi çok gergin ya. Doğu çok gergin ya.
Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?